Sevgili dostlar, selamünaleyküm. Bugün nasip olursa ördek kapama yapacağım. Arkadaşlarım çok çok yazıyorlardı. Abi ördekleri nasıl yapıyorsun? Bize de tarif et diye. Sosyal medyada bazı arkadaşlarıma yazılı bir şekilde tarif ettim. Bayağı da memnun kaldılar. Şimdi bununla alakalı bir video çekeyim istedim. Ben ördeği genelde böyle yapıyorum. Bizim hani evde çocuklarda av etinin bir kokusu olur, değişik bir koku. O gidiyor. Çok da seviyorlar. Şimdi biz dolaptaki yeşillerimizi temizledik. Şöyle göstereyim. Bunları güzelce ben parçaladım. Sırt kısımlarını attım. Şöyle söyleyeyim. Yani butlarını ve göğüs kısmını aldım. Ördeklerin sırtlarını attım. Şimdi nasip olursa bunları ben güzel bir yemek yapacağım. Biz bunları bir saat kadar limonlu suda beklettik. Suya koydum, yıkadım birkaç defa. Yine kan çıkmış. Tekrar yıkayacağız ama limonlu suda bekletiyorum ben bunları. Limon o kötü kokusunu alıyor tamamen. Güzelce bunları yıkayacağız. Bu kanı gidene kadar tekrardan. Sonrasında Allah izin verirse katarken malzemeyle birlikte size tarif edeceğim. İnşallah bizim yemeğimiz, sizin yemeğiniz de güzel olur. Hadi bakalım. Şimdi ben bunları halledeyim. Sonra size tekrar yazacağım. Sevgili dostlar, şimdi malzememizi hazırladık. Önce malzememizi, hatta ben ağır ağır yerleştireyim. Siz de bakın. Önce tencerenin dibine tereyağı yerleştiriyorum. Tereyağımı az önce kesmiştim. Şimdi ikiye bölüyorum bunu. Dibinin yağlı olması önemli. Yapışabilir. Şöyle çek abicim. Şimdi bu tereyağının üstüne domateslerle dibini kapatıyorum. Bu yemeğimizin özelliği çok su olmaması. Çok su olmadığı için bu domatesler dibine tutmasını engelleyecek. Allah'ın izniyle daha lezzetli bir yemeğimiz olacak. Şimdi domatesimizi yerleştirdik. Ara ara hatta altına birkaç tane sarımsak atayım. Sarımsak alttan yukarı aroma versin. Şimdi ördekleri böyle tertemiz ettik. Orta kemiklerini de aldım. Böyle mis gibi. Şimdi ben etlerini böyle yavaş yavaş yerleştireceğim.
Malzemelerimizi biraz fazla. O yüzden siz ördeğe tüm de atabilirsiniz. Yani hiç parçalamadan. Ama ben temizlemekten yanayım. Çünkü sırt etleri koku yapıyor biraz. Hayvanda ne kadar da olsa yenmiyor da, et de yok. O yüzden şimdi biraz şöyle soğan atayım. Biraz biber, biraz sarımsak. Şöyle çekebilirsin abi. Ara girmiş. Hatta burada tüy var bir de. Fitillemiş. Evet. <laughs> Evet abicim şunu şöyle bırakayım. Şimdi şu kalan malzemeyi de şöyle atayım. Yani bu normalde kapamaya domates, biber, soğan atılmayabilir. Ama ben atıyorum. Farklı bir aroma veriyor. Hoşuma gidiyor. Yerken o domatesin, biberin verdiği lezzet hoşumuza gidiyor. Üstüne tekrardan tereyağı atacağız. Yani bu yemeği sırf tereyağıyla yapacağız. Zeytinyağıyla da yapabiliriz. Bugün tereyağımız bol, Allah'a şükür. Dedik ki tereyağıyla yapalım. Şöyle gösterebiliriz abicim. Şu yarım soğanımız vardı. Onu da doğrayayım üstüne. Aroma versin. Ben normalde güvece falan soğan doğramam ama hani burada ördek eti olduğu için dedik soğan da olsun. Onun bir farklı aroması olur. Lezzeti olur. Bir de ördeklerimiz göç ördeği herhalde. Yeşil zaten kokmaz biliyorsunuz. Yani çok şükür hiç koku yok. Özelliği bizim için koku olmaması. O yüzden diğer ördeklerle pek yapmıyorum. Diğer ördekleri bayağı bir limonlu suda falan daha çok bekletmek lazım. Evet. Şimdi geldik. Güvecimizi bu şekilde tamamladık. Arkadaşlar işin püf noktası baharat kısmı. Şimdi pul biber. Pul biberi. Biz acı seviyoruz. Biberlerimiz acıydı ama ne kadar acı olursa bizim için o kadar iyi. Kırmızı toz biber. Farkındaysanız salça atmadım. Zaten domatesler aşağıda salça gibi oluyorlar. Yani iyice eriyorlar. Bir de kırmızı toz biber atıyorum ben. Güzel orijinal bir kırmızı toz biber. O rengini de verir, lezzetini de. Kekik atıyorum. Kekik bizim vazgeçilmezimiz. Biliyorsunuz. Karabiber belirli oranda. Karabiber biraz fazla da atabiliriz. Biz fazla seviyoruz. Karabiber lezzet veriyor. Şimdi av etinde olmazsa olmazımız nane. Nanemizi atıyoruz. Nanenin özelliği avda etindeki değişik av kokusunu alıyor arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Bir de şimdi kimyon. Kimyonu son birkaçtır atıyorum. Geçen bir yerde okudum. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerif var. Kimyonu tüketin diyor. Kimyon vücut için çok sağlıklıymış. Biz de Allah'ın izniyle tüketmeye çalışıyoruz.
Şimdi abicim şu üstüne istersen bir parça domates daha doğrayayım. Şöyle çok küçük olmamak kaydıyla. Tam oldu. 6 tane ördeği güvece sığdırdık Allah'a şükür. Düdüklümüze. Aynen düdüklümüze. Kapamamızın özelliği suyunun az olması. Çok su eklemeyeceğiz arkadaşlar. Yani ne kadar az su olursa bu yemek o kadar güzel olur. Çok su eklemiyorum. Baharat attığım için en son baharatın üstüne atıyorum suyu da ki baharat aşağı insin diye. Yani normalde bir su bardağı, yarım su bardağı bile yeterli olabilir. Mesela bir tane ördeğe yarım su bardağı. İki tane ördeğe bir su bardağı yapabilirsiniz. Ama biz kalabalığız biraz. Hani bir de dibine yanmasın, yukarı doğru da dönsün diye 1,5-2 su bardağı kadar su bıraktım. Evet, bakalım inşallah tuz atmadık. Evet, tuzumuzu unuttuk. Şimdi tuzunu atıyorum. Tuzunu unutmuştum. Son anda geri hatırladık. Tamam. Tuzu da alsın diye az bir şey daha su bırakabilirim. Çünkü yağımız çok. Tuzu eksik de olabilir ama biz eksik yemeği tercih ediyoruz. Yemeğimiz acılı olur, tuz eksik olur. Bizim en sağlıklısı da bu. Tamam, şimdi yemeğimizi ocağa bırakabiliriz. İnşallah piştikten sonra da sizinle paylaşırız. Tamam abi. Yaklaşık 45 dakika oldu. Bir 10 dakika daha bekleyelim. Düdüklümüz dolu hatta. Yani bir geçebilir de. 10-15 dakika daha bekleyelim. Sonrasında kapatacağız. İnşallah güzel olacak.
Bayağı güzel kokular çıkıyor. Evet şu an.
Evet, mis gibi kokusu geliyor.
Evet.
Evet sevgili dostlar. Yaklaşık 55-56 dakika pişti. Ama pişmesi şöyle söyleyeyim. Pişmişladıktan sonra şimdi ocağa koyuyorsunuz. O pişiyor pişiyor, kaynama derecesine göre pişmiş yaptıktan sonra 55 dakika geçiyor. Bakalım bismillah. Havasını aldık. Düdüklünün havasını almadan sakın açmayın. Tehlikeli olabilir. Evet şöyle bakalım. Bülent'ciğim. Oo maşallah.